Herkese selamlar dostlar. Bir zamanlar YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bugün kısa bir video ile sizlerle birlikte olacağız. Kanalımızın sistem toplama videolarına benzer bir video olacak. Bugün A101'de satışa çıkmış olan gördüğünüz gibi gaming PC'yi incelemek için buradayız. İyi mi, kötü mü, alınabilir mi, kazıklanıyor muyuz, kârda mıyız? Tüm bu soruların cevabını arayacağız. Dilerseniz bilgisayarın özelliklerinden başlayalım. Öncelikle bilgisayar hakkında çok fazla bir resim yok. Böyle bir kasa fotoğrafı koymuşlar. Fakat bu kasa gelir mi gelmez mi konusunda emin değilim. Çünkü bu kasanın markasının dahi ne olduğu bilinmiyor. Yani şu an 3299 TL'den satışa çıkan Molekül diye bir markanın topladığı Helyum S YR modeli 3299 liradan satışa çıktı arkadaşlar. Teknik özelliklerinden bahsedeceğiz ama öncelikle tek bir fotoğrafın olması, kasanın marka modelinin belli olmaması benim aklıma şöyle bir nokta getiriyor. Bu sadece online satılıyor. Yani www.a101.com.tr'ye girdiğinizde sadece internet üzerinden alabileceğiniz, mağazalara gelmeyecek bir model. Bakın burada da yazıyor sadece online diye. Peki hadi kasayı geçtik. Bu kasanın gelip gelmeyeceğinden emin değiliz ama teknik olarak bize nelerin geleceğini vaat ediyor. Biraz onlara bakalım. Öncelikle benim ilk gördüğüm şey Ryzen 3 3100 oldu. Bu seviyedeki fiyat bandında aslında alınabilecek bir işlemci. Çok iyi değil, çok kötü değil fakat güncel mimariyle yapılmış AMD'nin iyi işlemcilerinden biri. Bunun yanında 8 GB RAM demiş fakat bu 8 GB RAM'in megahertz'i, CL'i kaç, bunlarla ilgili hiçbir şey söylememiş. Yani 8 GB RAM demiş ve bırakmış. Ne kadar adi, mesela Çin'den getirtilmiş çok ucuz RAM'ler de olabilir burada. G.Skill'in RAM'leri de olabilir, Kingston'ın RAM'leri de olabilir. Burada herhangi bir bilgi verilmemiş. Bunun yanında anakart olarak A320 MA Pro seçilmiş ama bu A320 MA Pro'nun hangi markanın işbirliğiyle çıkarıldığına hiçbir bilgi verilmemiş. Yani biliyorsunuz Gigabyte mı, işte MSI mı, hiçbir anakart markası belirtilmemiş. Sadece 320 MA Pro denmiş. Tamam, hadi bunu da geçtik. Ekran kartı olarak RX 550 4 GB denmiş. Yani RX 550 4 GB da yani hangi markanın RX 554 GB'ı? Hani tamam, belki çok fazla performans olarak aralarında bir fark yok ama ben yine de bilmek isterim. Ben bir son kullanıcı olarak bunu öğrenmek isterim. Hangi malı aldığımı bilmek istiyorum. Fakat marka bununla ilgili de hiçbir açıklama yapmamış. Bunun yanı sıra gördüğünüz gibi RAM'lere DDR3000 demişler. DDR3 yazmak istemişler ama sanırım DDR3000 olarak bir hata olmuş orada. Hadi bunu da görmeyelim. Hadi bunu da görmeyelim. Hadi bunda da sıkıntı yok. Depolama 240 GB SSD. Hayda. Kardeşim, hangi tip bir SSD, kaç megabayt yazma hızına sahip, hangi marka, bunlarla ilgili yine satıcı hiçbir bilgi vermemiş.
Kasa olarak da 600 watt power demiş. Yani 600 watt güç kaynağı demek istemiş ama kasanın nasıl bir şekilde olduğu, işte fan sayısı, tuş sayısı, USB portları hiçbir bilgi verilmemiş. Üretim yeri Türkiye diye de aslında montaj yeri olmasına rağmen belirtilmiş. Her şeyi bir kenara koyalım. Bir de bu arada FreeDOS olarak gelecek. Yani bir işletim sistemi olmadan gelecek bilgisayar. Yani herhangi bir Windows lisansı yok bilgisayarın. Bunu da söylemek gerekiyor. Her şeyi bir kenara koyalım ve gelin eğer bu sistemi biz internet üzerinden toplasaydık en ucuza ne kadara patlardı diye bakalım. Ryzen 3 3100'ün, bu arada hangisinin 3100'ün birkaç modeli daha var ama hangisi olduğunu burada da belirtmemiş. 3.6 GHz'li 924 lira şu an akakçe.com'da hemen şu an satış sipariş verebilirsiniz bu videonun çekildiği tarih itibariyle. 8 GB RAM demiş. DDR ne hiçbir şey belirt. Tam DDR4 olduğunu tahmin ediyoruz anakart yüzünden ama herhangi bir bilgi verilmemiş. Burada 300 liraya Adata'nın mesela 3000 MHz DDR4 CL16 RAM'lerini almak mümkün. Bu arada uygun fiyatı güzel bir RAM'miş. Öyle şu an fark ettim. 300 liraya bunu almak mümkün. 900 liraya işlemci almıştık. Ekran kartı olarak Sapphire RX 550 Pulse aldığını varsaydım. Öyle düşündüm. Bunu da 788 liraya alabiliyorsunuz en aşağı. Hemen bunu geçtim. SSD olarak dediğim gibi SSD'nin tipi hiçbir bilgisi verilmemişti. Biz de en ucuz SSD'nin 300 lira olduğunu görüyoruz. 300 liraya hepsiburada.com'dan bir SSD alabilmeniz mümkün. Sistemin diğer parçası anakartı A320 MA Pro'ydu gördüğünüz gibi. Bakın şurada da yazdığı üzere. Hangi marka olduğunu dediğim gibi belirtmediği için MSI'miş gibi düşündük ve 405 liraya bunu daha da ucuz alabilirsiniz. 350 liraya falan alabilirsiniz. Bunun yanında kasa olarak Dark Diamond Pro olarak düşündüm ben ama büyük ihtimal buradaki kasa çok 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 daha adi bir kasa olarak gelecek. 500 wattı 677 lira, pardon 600 wattı 677 lira, 500 wattı ellerinde yok. Var mı? Yokmuş bakın. En uygun da 600 watt kasalardan bir tanesi de budur. Bunların hepsinin fiyatını topladığımızda şurada gördüğünüz gibi 3374 TL yapıyor dostlar. Burada da 3290, 3300 liraydı. Burada da 3374 TL çıktı. Şimdi peki eyvallah her şey iyi güzel hoş da hemen hemen aynı para olduğunu gördük yani bu bilgisayarda alsak. Ama burada şöyle ne tür dezavantajlarla karşılaşabiliriz? Kasayı aldınız. En adi markalar kullanılmış. Çin'den, AliExpress'ten getirilip burada birleştirilmiş ürünler olabilir. Yani RAM'i çok daha uyguna getirmiştir. Ekran kartını çok daha uyguna getirmiştir. Zaten yani eğer onları yapmadıysa bile şunları toptancı fiyatından alıp, yani işlemciyi, RAM'i, ekran kartını, tüm bileşenleri toptancı fiyatından alıp buraya koyduğu çok bariz bu adamın. Yani sadece üstünden 200 lira, 300 lira bir kar elde edeceği bir bilgisayar olarak görebiliriz diye düşünüyorum.
Ha, kazıklanır mısınız? Bakın gördünüz, hesapladık, hemen hemen aynı paraya geliyor. Kesinlikle kazıklanmazsınız. Tabii ki indirim kovalamadığınız müddetçe. Dediğim gibi hiçbir ürünün ne marka ne model olduğu belirtilmemiş. Bu yüzden çok kalitesiz bir şeyin gelme durumu da var ama en azından chipsetleri belirtildiğinden dolayı performans olarak çok büyük sükseler yaşatmayacak size şu topladığımız sistemden. Yani dediğim gibi bu fiyata peki daha iyi sistem toplanabilir mi? Evet, toplanabilir. RX 550 çok iyi bir ekran kartı maalesef değil. Burada işlemciden birazcık kısıp daha iyi bir ekran kartıyla bunu FPS olarak yaklaşık bir kat katlayabilecek bir bilgisayar toplamak 3200 liraya mümkün. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım kafanızı aydınlatmıştır. Ha, ben illa gideceğim kardeşim. A101 benim evimin önünde al. Cebimde 3200 lira var. Alabilirsiniz. Kazıklanır mısınız? Bence kazıklanmazsınız. Yani sonuçta bu tüketici kanunları gereğince bu ürünü iade etme şansınız da var. Tabii ki denenebilir. İçinde dediğim gibi Windows kurulu gelmeyecek. Her şeyi siz halletmeniz gerekecek. Çok da ne kadar konuştum. 7 dakika konuşmuşum. Bence fazla bile konuştum. 7 dakika bana tahammül etmiş oldunuz. Yani alınabilir de alınmayabilir de. Kararı size bırakıyorum. Ben olsam almazdım. Bunu da net söyleyeyim. İnternetten toplar kendi bilgisayarımı, o tadı da yaşar. Kendim kurardım. Çünkü ne geleceğini bilmiyorsunuz. Online satıyor. Gidip göremiyorsunuz da. Hani mahalle, daha demin dedim mahallenizdeki dükkandan falan diye de. Bunu büyük ihtimalle A101'lere getirebiliyorlar. Hani siz buradan sipariş veriyorsunuz, A101'den teslim alıyorsunuz gibi bir durumda olabiliyordur. Bilmiyorum, emin değilim ama. Ya da evinize kargo ile geliyor. Bak 1000 lira üzerine 100 lirada indirim varmış. Buna 100 lirada indirim aslında güzel olabilir o zaman. Ama işte ne gelecek o çok önemli. Bunu A101 yetkililerine veya <laughs> işte molekül yetkililerine soruyorum. Umarım cevaplarlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. O zamana kadar da kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Hoşçakalın.